Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Temmuz okumalarım için vakit ayırabildim ve Temmuz'da neler okumuştum hemen bahsediyorum. Haruki Murakami'nin bin iki yüz seksen dördü üç cilt olarak okumayı hedeflemiştim ve okudum. Hatta daha çabuk da bu videoda çekilecekti. Ben e, şu kitaba sardım. E, Douglas Start'ın Shuggie Bain diye onu da başlamıştım Temmuz'da. Evet, zaten çok az kaldı. Bir yüz sayfası kaldı galiba. dört yüz, bir saniye bakıyorum. O da beş yüz otuz bir. Evet, yüz otuz bir sayfa falan kalmış hatta. Yani bununla o kadar oyalanmasaydım bunların videosunu daha çabuk çekecektim. Dolayısıyla bu Ağustos okumalarına kaydı artık. Ağustos okumalarının içerisinde yorumlayacağım. Güzel gidiyor. Öneriyorum. Ee, okuduktan sonra ayrıca yorumunu yapacağım ama çok şahane gidiyor. Ee, bin iki yüz seksen dört Haruki Murakami'yi artık biliyorsunuz ki ben Haruki Murakami hayranıyım. Çok seviyorum. Ee, ve okuduğum Haruki Murakami'den bilmem kaçıncı eser artık e, diline, yazdıklarına, e, metaforlarına e, oldukça aşinayım. Tanıdık, bildik geliyor bana. Zaten çok sevmiştim. Yine de çok sevdim. Şimdi bu kitaplarla ilgili bin iki yüz seksen dört. Neden bin iki yüz seksen dört? Olay bin dokuz yüz seksen dörtte geçiyor ve George Orwell'ın distopik ürünü olan e, distopya konu distopik bir romanı bin dokuz yüz seksen dörde bol bol atıf var. Yani yaşadığın dünya gerçek mi? Aslında e, kitabın ana özeti bu. Zaten bütün Murakami kitaplarında <clears throat> sen gerçek misin? E, gerçek bir şey mi yaşıyorsun? Sanal bir şey mi yaşıyorsun? Rüyada mısın? Gerçek misin de hep gidip sorgulatıyor. Zaten e, işin en güzelliği bu. O kadar absürt şeyleri gerçeklik, gerçekliğin içerisinde o kadar güzel yediriyor ki size hiç absürt gelmiyor veya sırıtmıyor. Olağan geliyor ve siz konuya kaptırıyorsunuz kendinizi. <clears throat> Ee, Murakami çok yönlü entelektüel bir yazar. Biliyorsunuz ki koşmayı çok seviyor, yazmayı çok seviyor, ee, özel bir müzik ilgisi var. Kitapta e, bu kitap için özel bir müzik listesi var. Michael Jackson'dan tutun da Abba'ya kadar bir sürü şarkıdan bahsediyor. Ee, bir sürü kitaba da gönderme var. İşte en başta George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört kitabına gönderme var. Marcel Proust'a gönderme var. Amome karakterimiz e, yasaklı kaldığı, saklanmak, saklanmak mecburiyetinde kaldığı bir odada Marcel Proust okuyor. Daha birçok kitaba gönderi var. Doğan Kitap'tan çıkan bu eserde arkadaşlar E, kimin çevirisi hemen bakıyorum. Hüseyin Can Erkin çevirisi. Çok akıcı. Bu kadar kalın olduğuna bakmayın. Çok akıcı gidiyor. Bir çırpıda bitiyor. Tabii ki yaz halleri olduğu için e, biraz e, gidişler, gelişler, seyahatler olabiliyor. İşte misafirler olabiliyor. E, bir takım durumlardan dolayı aksayabilir. Çok keyifli okuyabileceğiniz bir kitap. E, ben Kumandanı Öldürmeyi daha çok sevmiştim. Sahilde Kafka benim bir numaramdır. Ama bu da çok güçlü bir metin. Çok güzel bir metin. E, buradaki karakterler diğer kitaplarındaki karakterlerden bana daha az geldi. E, ilkokulda e, on yaşındayken, on bir yaşındayken birbirlerini <clears throat> seven iki gencin büyükken, büyürken nelerin değiştiğini, birbirlerini bulma çabası. Ee, o kadar absürt şeyler var ki kitapta. Amame ile Tengo'nun hikayesi. Amame bir seri katil arkadaşlar. Ee, küçük böyle küçük küçük spoiler vereyim biraz kitaptan bahsetmek gerekirse. Ee, bir seri katil. Neden seri katil? O da e, kadınlara öldüren, çocuklara eziyet eden insanları öldürüyor özel bir yöntemle. Daha sonra spor hocası oluyor. Ee, özel kasları esnetme adı altında zenginlere e, antrenörlük yapıyor. Bu arada bir seri katile dönüşüyor ama amacı güzel. E, ama bunun için katil olmak gerekir mi? Bunları sorgulama, sorgulattırmıyor aslında. Çok bambaşka kurgu var Murakami'de. Tengo ise yani Amame'nin kavuşmak istediği o ilkokuldaki aşkı babasıyla, babası bir tahsildar memuru, her pazar e, tahsildarlığa çıkıyor ve çok sıkılıyor. Gerçek biyolojik babası olup olmadığı da belli değil. Şüpheye de düşüyor. İşte o babası ölürkenki zamanı, dershanede matematik öğretmenliği yaptığı e, zaman zamanda birdenbire kendini bir <clears throat> on yedi yaşındaki bir yazarın e, kitabını tekrardan ele alıp e, o kitaba can verip tekrardan ödül almasını sağlıyor. Bu kitapla her şey başlıyor. Orada küçük little people denilen küçük insanlar çıkıyor. Ve aslında yaşadığımız dünyada e, yaşam, yaşamıyormuş gibi, yani yaşadığımız gerçekliğin ötesinde görünmeyen arkasında da birçok hayatlar, evrenler olduğunu söylüyor ve kitapta bir paralel evren, aynı zaman akışı içerisinde başka hayatların olduğu, başka işlerlerin olduğunu anlatıyor. Çok yine çok temalı bir kitap. Kadın şiddeti, cinayet, Kediler Şehri mesela çok çok değişik bir yer. Kediler Şehri'ne gidiyor Tengo. Babası orada hastanede yatıyor. Orada yalnızlığı iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Zaten bizim yazarımız bütün kitaplarında kedi metaforunu işliyor. Ee, biliyorsunuz gökten sülükler yağdırıyor. Kedilerle konuşabilen insanlar yaratıyor. Ee, burada da küçük insanlar yaratmış. Hatta gökyüzüne baktığınız zaman iki tane ay görebileceğiniz geceler olabilir mi diye ben bile şüpheye düşmüştüm. Ee, iki tane ayı görebiliyorlar. Aslında yaşarken e, farklı gerçeklikleri de görebilen e, olayları anlatmaya çalışıyor. Görünenin arkasındaki E, olayların, yani görünen gerçekliğin arkasında gerçek gerçeğin de farklı olduğunu anlatabiliyor. Ve ben çok çok keyif alarak okudum. E, son cildinde biraz sıkıldım arkadaşlar. Çünkü son cildinde çok tekrara girmiş yazar. Çok tekrar etmiş. Aynı olayları tekrar hatırlatmak için e, herhalde sayfa sayısının çokluğundan dolayı hmm, e, hani konuyu canlı tutmak adına belki böyle bir şey yapmıştı. Çok fazla tekrar olmasına rağmen ben sıkılmadan, yorulmadan da okudum. E, merakla da okudum. E, şu arka, en arka kapaktaki e, yazıyı okumadan geçemeyeceğim. Çünkü gerçekten doğru bir şey bu. Yürekten sevdiğin bir insan varsa bir kişi olsun yeter. Hayatın kurtulmuş demektir. E, birbirlerine kavuşmak için e, birçok yolu aşıyorlar, birçok merhaleyi aşıyorlar, birçok bilmeceyi e, çözüyorlar. E, Murakami'nin kitapları biraz labirent gibidir, e, sürrealdir. Siz e, çözmeye çalışıyorsunuz. İçlerinde yarım kalmışlık hissi olabilir. E, ben en çok mesela Murakami kitaplarından Kumandanı Öldürmekte yarım kalmışlık hissi yaşamamıştım. Bütün karakterler nihai son bulmuştu. Bu kitapta da nihai sonlar var. Çok böyle havada kalan yerler de var. Bazen e, böyle mantık dışı olan çok şeyler var zaten de bunu e, içinize sindiriyorsunuz Murakami'nin o güzel kalemiyle yoğrulmuş, harmanlanmış kurgusuyla. O o kadar absürt, absürt ve sıra dışı kalmıyor zaten. E, ama yarım kalmışlık hissi e, Japon edebiyatında e, hep vardır. Yarım kalmış hissi sizde uyan. E ne oldu şimdi? Okursunuz okursunuz kitapta. E ne oldu? O niye oraya gitti? Bu nereye? E işte bu kitapta da o azdır. Tengo ile Amame'nin yaşadıkları nihai bir şeye kavuşuyor. E, kimisi ölümle sonuçlanıyor. Kimisi yaşamına devam ediyor. Yani karakterlerin ne yaptığını üç aşağı beş yukarı e, biliyorsunuz. Şiddetle ve katiyetle tavsiye ediyorum. Bir Murakami hayranı olarak Murakami'yi okuyun ve okutun derim. Çok seviyorum, çok seveceğinizden de eminim diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.